Fluanxol, psikiyatrik bozuklukların tedavisinde kullanılan bir antipsikotik ilaçtır. İşte Fluanxol hakkında bazı önemli bilgiler. Kullanım alanları. Şizofreni tedavisi. Fluanxol, şizofreniye bağlı semptomları, özellikle halüsinasyonlar, sanrılar ve düzensiz düşünme gibi psikotik semptomları kontrol etmek için kullanılır. Diğer psikotik bozukluklar. Fluanxol, şizofreni dışındaki psikiyatrik bozukluklar için de reçete edilebilir. Nasıl çalışır? Fluanxol, beyindeki dopamin reseptörlerini etkileyerek çalışır. Dopamin, psikoz semptomlarının oluşumunda rol oynayan bir nörotransmitterdir. Fluanxol, bu reseptörleri bloke ederek anormal beyin aktivitesini düzenlemeye yardımcı olur. Dozaj ve tedavi süresi. Fluanxol, spesifik dozaj ve tedavi süresi ile sağlık uzmanı tarafından reçete edilmelidir. Tedaviye düzenli olarak devam etmek ve dozajı değiştirmek sadece sağlık uzmanınızın önerdiği şekilde yapılmalıdır. Yan etkiler. Fluanxol kullanımı, bazı yan etkilere neden olabilir. Yan etkiler kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bazı yaygın yan etkiler şunlar olabilir. Ekstrapiramidal semptomlar, hareket bozuklukları, sedasyon, uyuşukluk, ortostatik hipotansiyon, kan basıncının ani düşmesi, antikolinerjik etkiler, ağız kuruluğu, kabızlık, kilo alımı, cinsel işlev bozukluğu, metabolik etkiler. Bununla birlikte, bu liste tüm olası yan etkileri kapsamayabilir. Nadir görülen veya daha ciddi yan etkiler de meydana gelebilir. Herhangi bir yan etkiyi sağlık uzmanınıza bildirmeniz önemlidir. Özel endişeler. Fluanxol veya başka bir ilaç kullanırken herhangi bir endişeniz veya sorununuz varsa, sağlık uzmanınıza danışmalısınız. Fluanxol, doktorunuzun rehberliğinde kullanılmalıdır. Sağlık uzmanınız, kişiselleştirilmiş tavsiyeler sunabilir ve tedavi sürecinizi izleyebilir. Ayrıca, ilaçla ilişkilendirilen ciddi yan etkilerin farkında olmalısınız ve gerektiğinde sağlık uzmanınıza başvurmalısınız.